Şehzade Mustafa katledilirken babası çadırda mıydı? İktidar kavgaları içerisinde şüphesiz en elemlilerinden birisi Şehzade Mustafa'nın katlidir. Öldürüleceği çadıra yürürken babasının kendisini katledeceğinden bir haber Şehzade Mustafa, ordudan bürokrasiye tüm Osmanlı'nın teveccühünü henüz hayattayken nail olmayı başarmıştı. Solakzade o acı günde şehzadenin ölüm yürüyüşünü şu sözlerle betimler. Seher zamanı yüce feleğin kement atıcı cellatları talihsiz şehzadeye düşmanlık kastederek çatık kaş ile yumuşak cihan toprağından baş gösterdiği sırada Hüdavendigar ve sahip kıran padişah hazretlerinin fermanları ile bütün devlet erkanı ve saltanat ayağını şehzadeyi istikbale vardırdılar. El öptükten sonra herkes kendi mertebelerine göre hilatler giydiler. Kanun üzere Orduyu Hümayun tarafına büyük bir alay ile önüne düşerek alıp geldiler. Padişahın otağına yaklaştıkları gibi bütün vezirler piyade oldular. Tazim ve tekrim ile kendisini attan indirdiler. Otağın perdesi önüne gelince koltuğuna girdiler. O anda acele içeriye davet olundu. Şehzade otağa vardığında onu katledecek cellatlar birer davetçi gibi giyinmiş ve sevinç içerisinde gülüşüyorlardı. Cellatlar işe başladıklarında Venedikli tarihçi Busbecq onun aktardığına göre Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman otakta bulunuyordu. Görgü tanıklarının aktardıklarına göre Sultan Süleyman cellatlara hitaben "Hala o hainin hakkından gelemediniz mi?" İddialara göre şehzade arbede sırasında Sultan Süleyman'ın bulunduğu bölmeye geçmeyi başararak babasının önünde selam durur. Sultanın oğluna cevabı ise "Ah köpek, sende hala beni selamlayacak cesaret var mı?" sözleri olur. Peçevi ise olayı naklederken Sultan Süleyman'ın otağda olduğuna dair bir malumatta bulunmaz. Şehzadeler padişahın otağının önüne gelip selam verdikten sonra içeriye girdiği anda Yüce Tanrı böyle takdir etmiş, ömrü sona ermişti. Taşra ağalarından Mirahur ile bir ağasının da aynı anda boyunları vuruldu. Önemli tarihçilerimizden İsmail Hami Danişment de vakayı aktarırken sultanın çadırda olmadığını belirtir. Şehzade Mustafa yalnız başına çadıra girdiği zaman çadırda babasından eser olmadığını hayretle görmüş ve bu sırada üzerine birdenbire yedi dilsiz saldırmıştı. Bu dilsizlerin vaktiyle Topkapı Sarayı'nda Sadrazam Makbul İbrahim Paşa'yı boğan dilsizler olduğu rivayet edilir. Çok güçlü bir bünyesi olan Şehzade Mustafa bir yandan babasını imdadına çağırırken diğer yandan da dilsiz cellatlara şiddetli bir mücadeleye girişir. Nihayet Zal Mahmut lakaplı bir canavar kollarından tutarak boğulmasına yardım etmiştir. Bu sırada otağın kapısına Şehzade Emir Ahuru ile ağalarından birinin beklemekte olduğu rivayet olunur. Herhalde Sultan Mustafa'nın feryadı üzerine bunlar içeri atılmak istemişler ve her ikisi de hemen yakalanıp boyunları vurdurulmuştu. Bu sırada Sultan Süleyman ile diğer iki şehzadesi Selim ile Cihangir'in nerede olduklarını kesin bir şekilde bilememekteyiz. Sultan Süleyman'ın çadırda olduğunu iddia eden Busbecq ise olayı tam olarak şu sözlerle betimler. Şehzade çadırın iç bölümüne girer girmez üzerine saldırıp boğazına kement geçirmeye uğraştılar. Mustafa güçlü bir adam olduğundan kendini cesur savundu. Sadece canı için değil tahtı için de boğuştu. Eğer kurtulup Yeniçerilerin arasına kaçabilseydi askerler gözdeleri olan şehzade için harekete geçecekler. Onu sadece korumakla kalmayıp sultan ilan edeceklerdi. Bu facianın sahnelendiği yeri bir perdeyle ayıran bölmede bulunan Kanuni, bundan korkarak tasarladığı infazın geciktiğini görünce başını uzatıp dilsizlere tehdit ve öfke dolu sözlerle telkinde bulunacaktı. Cellatları tereddüt ettikleri için azarladı. Dilsizler bundan telaşa kapılarak daha büyük bir gayret gösterip Şehzade Mustafa'yı yere yıkarak boynuna yay kirişini geçirip boğdular. Bu katliamdan sonra Taşlıcalı Yahya ve Sami mahlaslı kimliği belirsiz bir şairin yazdığı dizeler dilden dile söylendi, ezberlendi. Şöyle diyordu o dizelerde: Ey gehi kanı kerem sende adalet bu mudur? Şehi alem olasın sende inayet bu mudur? Padişahlar ki ezel ettiği adet bu mudur? Ehli tedbir olana fehmü kıyaset bu mudur? Sen muhibbe olasın, sende muhabbet bu mudur? Mustafa gibi ciğeri guşene şefkat bu mudur? Al ile kıydın ana kanı hakikat bu mudur? Kavli düşman sana kar itti meveddet bu mudur? Yok yere kan idesin yani hilafet bu mudur? Mustafa ne oldu kanı neyledün a padişahım? Cinayetin sorumlularından birisi olarak gösterilen Rüstem Paşa'nın himayesinde olan Taşlıcalı Yahya tüm ikbalini riske atarak şu dizeleri söyleyecekti. Medet medet bu cihanun yıkıldı bir yanı. Ecel celalileri aldı Mustafa Han'ı. Tulundu mihri cemali bozuldu divanı. Vebale koydular Ali Osman'ı. Geçerler idi geçende merdi meydanı. Felek o canibe döndürdü şahı devranı. Yalancının kuru bühtanı buzu pinhanı. Akıttı yaşımızı, yaktı narı hicranı. Cinayet itmedi cani gibi anun canı. Boğuldu seyli belaya takıldı erkanı. Ne olaydı görmeyeydi bu macerayı gözüm. Yazıklar ana reva görmedi bu rayı gözüm. Bunun gibi işi kim gördü, kim işitti acep? Ki oğluna kıya bir serveri ömrü meşrebi, diyor Taşlıcalı Yahya. Bu elemli vaka Türk edebiyatının da sınırlarını aşmış. Jean Marriott, Şehzade Mustafa'nın katlini anlatan Le Grand et Dernier Süleyman diye bir eser kaleme almıştır. Bu eserde Şehzade Mustafa cinayetinin müsebbibi olarak Rüstem Paşa gösterilmektedir. Ömrünün sonuna kadar çok istediği makamda kalmayı başarsa da gönüllerde her daim habis ruhlu bir devlet adamı olarak anılmaktadır bugün Rüstem Paşa. Esasen Rüstem Paşa'nın da sıra dışı bir hikayesi bulunur. Saraya damat olmasını istemeyenler onu cüzzamlı olduğunu iddia eder. Yakasında bulunan bir bit hasta olmadığını ispatlar. Olacak bir kişinin bahtı kavi tali yar, kehlesi dahi mahallisinde anın işe yarar. Yani talihi açık olan kişinin yakasında bit bile işe yarar sözü de bu olaya atfedilir. Keçecizade İzzet Molla'nın dediği gibi tali yar olanın yari bakar yarasına. Uzun lafın kısası Şehzade Mustafa boğdurulurken Kanuni Sultan Süleyman'ın otağda bulunduğuna dair kaynaklar çoğunlukla Batı menşelidir. Hatırı sayılır yerli kaynakların da önemli bir kısmı Sultan Süleyman'ın nerede olduğunun bilinmediğini söylemektedir ve hadiseyi bu şekilde nakleder.